Profesör Doktor Süha Atatüre bizlerle, İstanbul Gedik Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Teşekkür ediyorum Süha Hocam. Şimdi merak ediyoruz Biden'ın yapmış olduğu açıklamalar, bu kadar sert bir dil kullanması özellikle ve hani ilk dış politikaya dair sert sinyali Rusya olması ne anlam ifade ediyor? Tabii biz piyasalar tarafını konuşuyoruz ama biraz da uluslararası ilişkiler çerçevesinde anlamak istedik.
Evet, tabii aslında meselenin ne olduğunu kısaca açıklamakta yarar var. Çünkü bu Biden'ın beyanatından çok aslında istihbarat ofisinin yayınlamış olduğu bir rapora dayanarak yapılan bir yorum. Çünkü rapor gerçekten son yıllarda hazırlanmış en kapsamlı bir rapora benziyor. Ve evet, belki bazı şeyler kanıtlanamayacak ama çok önemli suçlamalar da var raporda. Nitekim hem Rus lideri Putin'in hem de üst düzey yetkililerinin de bilgisi içinde olmak üzere 2020 Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçiminde Trump'ın yeniden seçilebilmesi için Biden ve ailesi, üstelik de özellikle oğlu Hunter Biden hakkında yaydıkları inanılmaz yanlış, haksız ve çirkin bilgilerin Amerikan toplumuna yayılarak, sokularak Biden'ın seçim şansını azaltmaktan sorumlu tutuyorlar. Müthiş bir suçlama tabii bu. Peki de bu nasıl oldu? Yani nasıl oldu da böyle bir kötü bilgiler yayınlanabildi? İşte burada daha kritik bir suçlama söz konusu. O da şu. Aslında biz bu konuyu Trump'ın birinci impeachment sürecinden biliyoruz. Nitekim Ukraynalı savcı Andriy Derkach ve Rus Konstantin Kilimnik diye biri istihbaratçı, diğeri Ukraynalı olduğu halde Rus istihbaratıyla ilişkili savcı aslında hem yazılımlar itibariyle yönüyle Amerika'nın Texas'ta konuştuğu SolarWinds yazılım şirketine hackleyerek bilgiler alınmış, hem de Amerika'da Trump'ın yakın çevresiyle yalnızca bu şekilde iletişim değil, bizzat buluşarak yaptıkları konuşmalar, görüşmelerden dolayı aslında Biden'a dönük olumsuz ifadelerin yer almasını onlarla paylaşmışlar. Dolayısıyla aslında gerek bu Ukraynalı savcı Andriy Derkach ve Rus istihbaratçı Kilimnik, Trump'ın yakın çevresinden Trump'ın şahsi avukatı Rudy Giuliani ile ve Trump'ın 2016 yılındaki seçim kampanyasını yürüten Paul Manafort ile birlikte neredeyse bu süreci yürütmüşlerdi.
Bu aslında pek de bilinmeyen bir şey değildi. Çünkü bu impeachment sürecinde bunların hepsi iyi kötü tanıklar aracılığıyla demokratlar tarafından yalanlandı ama cumhuriyetçiler bu konuya çok girdiler. O da Biden'ın kötülenmesi meselesiydi. Şimdi çok önemli bir kişi, Temsilciler Meclisi'nin İstihbarat Komitesi Başkanı Adam Schiff verdiği beyanatta yani bunların bilindiğini ve çok dikkatli olunması gerektiğini söyledi.
Evet.
İşte ise Senato İstihbarat Başkanı Virginia Senatörü Mark Warner ise çok daha ilginç bir şey söyledi dün. O da şu: biz eğer ülke içinde bölünürsek dışarıdan yapılacak bu müdahalelere uygun bir ortam yaratmış oluruz diyerek aslında Amerikan halkını uyardı. Tabii şimdi Biden'ı soracaksınız.
Peki Süha Hocam, evet. Hayır, şunu da merak ediyorum Süha Hocam, vaktimiz kısıtlı ama yani buradan ne çıkabilir? Hani bu özellikle hani bedelini ödeyecek ne demek, yani yaptırım mı gelebilir, ne olabilir?
Yani öyle ilginç bir şey ki bu bedelini ödeyecek sözü ABC televizyonunun yapmış olduğu, ABC News'un yapmış olduğu verdiği bir soru üzerine Biden'ın yanıtı.
Hı hı.
Yani Putin bir killer mı, bir katil mi diye sorulan soruya verdiği yanıt İngilizce I do. Yani bu bir kabullenme ama bunun bedelini ödeyecek sözü oldukça ilginç. Anlaşılıyor ki uluslararası ortamda zaten Çin'le olan bir gerginlik var. Rusya'yla da daha büyük bir gerginlik söz konusu olacak. Belki de yeni yaptırımlar Rusya'ya gelecek. Hatta belki çok aşırı bir yorum olabilir bu ama bu bizi bile etkileyebilir diye düşünüyorum.
Evet, peki Süha Hocam, çok teşekkür ediyorum değerlendirme için. Sağ olun.